Toplu sözleşmemiz şu an masada. DİSK Genel-İş Anadolu Yakası olarak, şube yönetimi olarak, diğer arkadaşlarımız da Ataşehir, Kadıköy'de şu an süreçleri yürütmekte. Üç tane toplu sözleşmemiz bir araya ve aynı zamana denk geldi. Bunu alnımızın akıyla yürütmek için elimizden gelen çabayı göstermeye çalışıyoruz. Şimdi Kartal Belediyesi yönetimi bize sunduğu bir teklif var. İnanın bu teklife baktığımız zaman sayfaları bile açıp bakasımız yok. Neden mi? Çünkü K H K döneminde yapılan bir toplu sözleşmenin aynısı ve daha kötüsünü bize sunmuşlar. Biz de bunun kabul edilir bir tarafı olmadığını, en basiti, en basiti arkadaşlar, yemek ücretinin on beş liradan iki lira zam vermesi utanç verici bir şey. Burada atölyelerde, şantiyelerde çalışan işçi arkadaşlarımıza reva görülen bir ücret değil arkadaşlar. Biz bunu kabul etmiyoruz hiçbir şekilde. Ne biz ne de işçi arkadaşlarımız. Bizim verdiğimiz teklif taslağı ortadadır arkadaşlar. İnsanca, insan onuruna yakışır bir şekilde bir ücret talep ediyoruz. Biliyorsunuz ekonomik kriz almış başını gidiyor. İnsanlar geçimini sağlayamıyor. Evine ekmek götüremiyor. Bu pandemi sürecinde bu insanların nasıl çalıştığını burada çalışan insanlar biliyor. Ama yukarıdaki insanlar hiçbir şekilde buna, yani bunu göremiyor veya gö- görmemezlikten geliyor. Biz de bunun için verdiğimiz teklif taslağın arkasında olacağız. Hiçbir şekilde maddelerimizin arkasından vazgeçmeyeceğiz arkadaşlar. Ataşehir'de, Kadıköy'de, Kartal'da zaten belediye yönetimleri bir arada koordineli bir şekilde anlaşarak süreci yürütmeye çalışıyorlar. Bizim Ataşehir'den veya Kadıköy'den ayrı bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hepimiz işçiyiz, hepimiz emekçiyiz arkadaşlar. Buranın temel taşları bizleriz. Buraya gelen yönetici arkadaşlar, yöneticiler, bunlar bugün burada olacaklar, yarın olmayacaklar arkadaşlar. Biz burada yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl devam ettireceğiz. Bunun içinde bize yakışır talepler neyse biz bunun arkasında duracağız. Topyekün top, top.
altı aydır toplu sözleşme süreci devam ediyor. Ne yazık ki belediye yönetimi bize kale almıyor. Neden kale almıyor? Çünkü diyor şu an verdiğimiz ücretler yeterlidir. Ama kendileri tabii ki markete gitmiyor, pazara gitmiyor, çarşıya gitmiyor. Ceplerinde para olduğundan dolayı hiçbir şeyin, bir ekmeğin fiyatını belki de bilemiyorlar arkadaşlar. Ama ne yazık ki biz buradan işimizden çıktığımızda ailemiz bizi arayarak şuradan şunu alın dediklerinde biz cebimize baktığımızda ya yirmi lira ya otuz lira. Evimize ne götüreceğimizi kara kara düşünerek evimize gidiyoruz. Yani belediye yönetimi bu pandemi sürecinde işçilere deseydi ki arkadaşlar kısa çalışmadır, esnek çalışmadır, dönüşümlü çalışmadır, hiçbir şekilde biz sizi mağdur etmeyeceğiz deseydi veya eğitim gören çocuklarınıza herkese birer tablet alın götürün çocuklarınıza verin. E, belki bazılarının evinde internet yoktur. Yani bir imkanı yoktur. Bu şekilde değerlendirseydi bizim açımızdan iyi bir niyet ortaya çıkmış olacaktı. Ama ne yazık ki biz bunların hiçbirini göremiyoruz arkadaşlar. Belediye, belediye yönetiminden işveren olduğundan dolayı kesinlikle bu bizim belediyemizdir, partimizdir vesaire bu tür kanılara kanmayalım arkadaşlar. Bizim gerçek bir toplu sözleşmemiz var. Maddelerimiz açık açık yazıyor. Taleplerimiz açık açık yazıyor. Kadıköy, Kartal, Ataşehir işçileri olarak taleplerimizi ortaklaştırdık. Bir araya getirdik. Temsilci arkadaşlarımızın mesai yaparak bu maddeleri oluşturarak gerçek bir toplu sözleşme taslağı ortaya çıkmıştır. Bunu hiç kimse inkar edemez. Bugünün şartları bizi nereye götüreceğini biz çok iyi biliyoruz. Şu an toplu sözleşme sözleşmemizin e, zamanı şu şekilde arkadaşlar. Onu da anlatayım. Bilginiz olsun. Şu an arabulucuda ve arkadaşlarımız şu an toplantıda ve arabulucu tutanağı tutulduktan sonra İşkur'a gönderilecek. İşkur'dan da sendikaya gönderilecek. Sendikaya geldiği günden itibaren bizim grev sürecimiz başlıyor arkadaşlar. Yani iki aylık grev sürecimiz başlayacak. Biz istersek bunu başta da başlatabiliriz. Son bir hafta kala da başlatabiliriz. Ama biz isteyen taraf olduğumuzdan dolayı Biz isteyen taraf olduğumuzdan dolayı biz diyoruz ki işçilerimiz kırılmasın, üzülmesin. Biz onlar için en iyi neyse onu almak istiyoruz. Ve belediye yönetimini masaya davet ediyoruz. Ne yazık ki aynen Kemal Sunal'ın filmindeki gibi al mektuplarını ver mektuplarımı gibi yaz, yazdıkları hiçbir şey anlaşılır değil. Yani düşünün, Ataşehir Belediyesi'ne verdiğimiz teklif, bizim verdiğimiz teklifi değiştirerek kendi tekliflerini koyarak bizi kandırıyormuş gibi, sanki karşılarında çocuk varmış gibi biz bunu kabul etmiyoruz. Ve Kartal Belediyesi'ne de acilen bir toplantı talep ediyoruz. Bir an önce masaya gelsinler. altı yedi aydır bu süreç devam ediyor. Bizim zaten toplu sözleşmede olmazsa olmazlarımızdan hepsi, bütün maddeler bizim için önemli arkadaşlar. Birbiriyle bağlantılıdır. Bunu hiçbir şekilde unutmayalım. Parasal maddeleri konuştunuz mu falan dedikleri zaman diğer maddeler de bizim için önem arz ediyor. Örneğin bir kulübenin olmaması, elektriğin olmaması, bir lokalin olmaması, işçilerin bir araya gelmemesi, bunlar da çok önemlidir arkadaşlar. Hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Bunların hepsini toparlayacağız ve grev sürecine girdiğimiz zaman siz işçi arkadaşlarım toplu sözleşme taslağına hakim olun. Sormak istediğiniz, bilmek istediğiniz ne varsa burada temsilci arkadaşlarımız burada, biz buradayız, telefonlarımız var. İstenildiği zaman toplantılarda yapabiliriz, sıkıntı yok. Ama bu pandemi süreci bizi biraz sekteye uğrattı. Ona rağmen de sosyal mesafemizi koruyarak bu süreci yürütmek istiyoruz arkadaşlar. Burada bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Asgari ücret basın açıklamamız olacak. Sözü Emre arkadaşımıza veriyorum.